Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta sizinle beraber End portalı yapmayı öğreneceğiz. Bir de benim bana kuzenim de katılacak.
Buradayım.
End portalından sonra e, şey örsle bir kılıca ya da e, istediğiniz yani zırhla ilgili her şeye e, birden fazla e, şey yapmayı öğreneceğiz. Büyü yapmayı öğreneceğiz. Aynı büyü masasına tek bir büyü yaparsın. Mesela benim kılıcım var. Ona altı büyü ekledim. Ama onu end portalını bilmeye end portal, portalından sonra yapacağız. End portalını bilmeyenler için çekiyoruz şu an bunu. Özellikle o.
Ben de şu an Mustafa'nın oyuna girmesini bekliyorum.
Burada bir megabaytlık bir oyunumuz var. Oradan end portalını açmıştım ben. Bir tane bende var ama yeni bir tane açacağım siz görün diye. Oyunun girmesini bekliyoruz şu an.
Bekliyoruz. Ben de bu ara
Ben durduracağım çünkü çok uzun sürecek bu. Benim kuzenim de var.
zengin oldum.
Evet, kuzenimle beraber şimdi end portalının malzemelerinin göstereceğim. Nerede olduklarını göstereceğim ve haberiniz olsun yaratıcıdayım.
Evet.
Bakın ee, nerede o?
Ve bu ara ben de geldim.
Şu Ender gözü. Yukarıda böyle bir şey var. O da end portalı. Ama her şeyi end gözüne bağlı ama portal bir şey yapalım.
Evet geldim.
Sami git. Bakın isterseniz iki yapın, isterseniz üç. Ben iki yapayım bu sefer. Ben üç yaparım genelde. Değişik olsun bu sefer. Bakın şöyle end gözünü alıyorsunuz. Ender gözü. Şöyle koyuyorsunuz. Çok değişik hoş bir ses çıkıyor. Ve bakın portal aa, oluşmadı. O zaman üçlü yapacağız.
Üçlü yapıyorsunuz.
Üçlü. Dur dur hepsini kırma. Ee, böyle bir blok daha fazla ekiyoruz. Sanırım sınırı bunun üç. Daha az olmuyor. Öyle biliyorum şu an.
Ama eğer isterseniz yine bir tane yapmak isterseniz ben yine size gösteririm.
Aa. Bakın bu gözleri içine koyduktan sonra portalımız açıldı.
Ve ben balona girdim.
Ben de gidiyorum.
Ve eğer bir
Ejderhayı biz yenmiştik zaten. Bakın burada ejderha uçacaktı. Keşke gösterebilseydik. Ama gösteremeyiz. Biz onu yendik buradan bakın. Aa bakın. Sami yumurta çıkmış. Ejderha yumurtası çıkmış. Bak.
o doğacak geri. Ona vurma.
Hı, yok ettim lan. Teleport oldu. Buraya.
Onu bırakıyor, birkaç gün sonra gelecek ona.
Onlar da ışınlanıp duruyor. Burada bakın. Bu ejderhayı e, hayatta kalma modunda yenebilmek için şey yapmanız gerekiyor. Ejderha gelip burada duruyor. Onda ona vurmanız gerek.
Neredesin?
Ee, geldim Sami gel. Bak buradayım gel. Ay bunları öldüremezsin, uğraşma.
Tamam.
Bakın bu, bu kadar ama bu formun yapılışı gösterdim ama yenme kısmı size kalmış. Çok ses çıkıyor. Sami dur kazma kazma. Sami dur.
Tamam durdum.
Şimdi ee, şurada herkesin hayvanına isim koymak için popüler olan çok güzel bir şey. Örs.
Mesela benim Kaya.
Hayvanlara isim koymak. Bakın şimdi bunu buraya çün yapıyorsunuz. Bu kılıçta şimdi hiç güç yok. Buna büyü yapacağız. Mesela bakın.
Ben koydum, ben koydum. Sen yap.
Dur bir saniye Sami bak. Ee, burada büyü kitapları var.
Ben koydum.
Mesela ben hangi güç istiyorum? Eklem bacakların kıyameti var. Geri tepme var mesela. Geri tepme koyalım. Ateş boyutu çok severim. Onu da koydum. Bakın bu üç gücü birden bir kılıca ekleyeceğim. Bakın bu oluyor. O zaman direkt şey yapıyorum ben. Tüm kitapları karıştırıyorum. Böyle bakın. Tüm güçler bir kitap ve bakın büyü maliyeti on bir. Bakın üç gücü oldu. Ateş boyutu, eklem bacakların kıyameti, geri tepme.
Ve böylece ne? beş tane, altı tane, hatta yedi, sekiz, on tane yapılır.
İstediğiniz kadar güç yapabilirsiniz ama kitaplar bazen işe yaramayabilir. Deneseniz de olmaz. O zaman yapmayabilirsiniz ya da her denemeye devam edebilirsiniz. Çünkü biz bu sorunu yaşadık zaten.
Ve size bir şey öneririm. Roblox uygulamasını indirin ve ondan oynayın. Çünkü haritayı gösteriyor.
Evet, Toolbox. Toolbox'ta hayvanların canı haritayı gösteriyor ve bu bir hile, hile sayılır ama bunu biz hiç denemedik. Survival modunda hiç zaten çok şey değil, önemli değil. Madenleri gösteriyor size. Nerede olduğunu, nasıl olduğunu gösteriyor size. Öyle güzel bir uygulama. Toolbox tavsiye ederim. Bakın keskinlik ekleyeceğim. Bakalım eklenecek mi? Bakın şunu diyorum. Bunu koydunuz. Bakın olmuyor. Mesela bu kitabı yapmayacağım ben şimdi.
Mustafa bak hile yaptım, bir yukarıdan ya şey yağıyor. Yumurta.
Sen atıyorsun yalancı.
Ya ama yine de yağmış gibi görünüyor şu an.
<laughs> Çok güzel gözüktürdün ama neyse. Ee, bakın mesela ben başka bir kitap seçeyim. Hmm. Buna şey var.
Kaç bana.
Ee, eklem bacakların kıyametini istemiyorum. Standart istemiyorum mesela. Güç.
Şimdi size bir de bundan sonra ata nasıl e, binilir ve sürülür onu göstereceğim.
Güç üç, güç dört. Ama aslında ihtiyacımız yok çünkü onu bilmeyen Minecraft oyuncusu yoktur. Çünkü varsa da ben ne olacağımı <laughs> bilmiyorum.
Ben şu an yapıyorum bak. Mesela yapacağım.
Bakın bu kitap buraya olmadı mesela.
Üzerine çık.
Biz ne, ne kitabı denesek? Yok etme büyüsü var. Onu mesela deneyelim. Ee, nerede olur o?
Eğer de
Ateş koruması falan var ama onlar zırhlar için, zırhlarınızı da yapabilirsiniz bu ara. Neredeydi o? Hızlı doldurma, delme var. Onlar şey için ee, adı ne onun? Ee, yay ve yaylı tüfek için delip geçme falan var bakın.
Bakın arkadaşlar ben geldim hem de atla.
Ben şimdi şu an görmüyorlar çünkü ben aa, şeydeyim, eşyaların olduğu bölümdeyim. Sonsuzluk ve yok etme gücü vardı. Onu arıyorum şu an. Evet bakın. Bağlama yani yok etme laneti ve bağlama laneti var. Bakalım bu güçler eklenelim ama eklense çok güzel olur. Evet. Birleştir. Bakın böyle oldu. Evet ve dört gücüm geldi benim. dört güç oldu. Şu an. Ama şey bağlama laneti gelmedi. Sanırım işe yaramamış. Şu an kılıca tam dört güç ekledik. Şu an dört güçlü efsane bir kılıcımız oldu. Değil mi Sami? Bakın bu ara Sami burada atını almış.
Evet bakın.
Bak at zırhı ve eğer.
Hop.
Sen bana dalma bak. Atını yakarız.
Aa, yapma ya.
Bakın kılıcın gücüne yanıyor. Vurduğunu.
Ölüyorum.
Nerede lan?
Şu an atımın canı neredeyse bitti. Lütfen vurma, atım ölmesin.
Ölsün.
Hayır ölmesin.
Yanıyor artık, ölecek.
Ölmesin. Hayır öldü. Öldü, öldü.
Maalesef atı vefat etti. Allah rahmet eylesin. Şunları da lazım. <laughs> Çocuğun şeyini çalıyor. Ama gördünüz ee,
Şimdi bir de size mesela o ata nasıl isim verilir köpeğe?
tamam onu gerek yok. Onu da eğerden yazıyorsunuz. Eğer diyorum öylesi. Bakın mesela ben bu atı sahipleneyim. Bizi sevmesi gerek. Kalpler çıkacak. Kalp. Evet bakın beni direkt sevdi. Efsane bir şey. Bakın böyle evet. Giydirdik zırhımızı Sami'den çaldığımız. Koş yapıyoruz.
At neredeydi ya?
Bakın zıplamaya basıyor.
Ben de bilmiyorum.
Deh dıgıdık yapıyoruz böyle. Çok güzel bir atımız oldu. Şimdi ben bu atı end portalına gönderebilir miyim?
Bilmem, hiç denemedim.
Vallahi olmuyor. Hayvanla gidemiyoruz o zaman. Neyse.
Benim güzel bir atım oldu.
<laughs> Abi direkt soktum hayvana.
Ya yeter ama.
Seni sevmiyor. Aa. Bak vuramıyor ya. Bak şerefsiz ya.
Öldürdüm.
Bak vursam bak şuradan aşağı düşer. Ee, neyse. Burada laf söylediğim için özür dilerim. Arada bir oluyor. Yanlışlıkla oldu ve bugün Sami'nin atını da çaldım. Sevmiyor beni, neden?
Beni de sevmedi.
Seveceksin. Ve atın canı kalmamış sayemde. Ben binemiyorsam Sami de binemez.
Öyle mi Atı
Evet, Sami'ye at bindirip yok. Bakın küçük tavuk yandı ve öldü. Bu kılıcın çok güzel bir şey var.
ne kadar?
Çıkan o öldü öldü. O yarım. Oh oh yarım canlı baba.
Nerede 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 nerede?
Vallahi yarım. Aha bakın mesela ben bunu yakarım ama bu suyun içinde.
Öldürdüm atını.
Hoppa, merhaba zombi. Bakın tek iki vuruşta ee, ağzını ettik. Bakın bu atları yakıyoruz, yakıyoruz.
Aa!
Çok güzel. İşte bu kadar böyle yapabiliyoruz. Sami etrafında dönme.
Ne haber?
Merhaba.
Hop.
Nasılsın? İyi misin?
İyiyim.
Hadi bakalım.
Kaç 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 kaç. Öleceğim. Evet, atla oynamamız bence yeter.
Hadi o zaman bir şey diyeceğim. Bunları yapmak istiyorsanız bu malzemeleri almak zorundasınız. End portalı önemli bizim bu videomuz için. Biz ejderha yendik ama yaratıcıda, ama survival'da yenmek çok zor oluyor. Çünkü yukarı çıkıp da onun güç, ona güç veren şeyleri yok edemiyorsun. Uçma gücü yok. Obsidyen de tabii kırılmadığı için kırılıyor ama neredeyse bir saat denecek kadar uzun sürede.
Mustafa, buna bakar mısın? İki canım var ya.
Evet arkadaşlar, görüşürüz. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atın ve abone olmayı unutmayın. Sağlıkla kalın, görüşürüz.